Kimsesiz bir çölün ortasında bir adam, kadın ve bebek. Adam ardına bile bakmadan çekip gider, kadın bebeğiyle kalır. Gerçek teslimiyetin ne olduğunu anlayabilmek bile zor. Hazreti İbrahim ve Hacer'in aleyhisselam İsmail adını verdikleri bir çocukları olur. Ancak İbrahim aleyhisselamın diğer eşi Sara onları kıskanır ve gitmelerini ister. Hazreti İbrahim Allah'tan aldığı vahye dayanarak onları bugünkü Mekke şehrinin kurulacağı suyun ve insanın olmadığı bölgeye getirir. Hacer ve İsmail'in yanına biraz su ve yiyecek bırakır, sonra da ardına bile bakmadan geri döner. Hacer peşinden gelir ve onları neden çölün ortasında bıraktığını sorar. İbrahim aleyhisselam cevap bile vermeden yoluna devam eder. Hacer sorar, bunu sana Allah mı emretti? Evet der İbrahim aleyhisselam, Allah emretti. Hacer rahatlar ve der ki, İzen len yudayyana. Öyleyse Allah bizi zayi etmez. Ve Allah elbette onları zayi etmedi. Onlara yerden zemzem suyunu çıkardı ve bugünkü Arapların atası olan bir grup insanın onları bulmasını sağladı. Böylece Hazreti İsmail ve annesi o topluluk içinde yaşayıp Mekke şehrini kurdular.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.